Selamun aleyküm kıymetli, kıymetli emekçi kardeşlerim. Şimdi Bismillah dedik, başladık. Bu küçük yavrularımıza et doğrayacağız böyle. Böyle doğrayacağız. Biraz doyurdum şimdi. Tekrar doyuracağım inşallah. Biraz sonra da inek memesini temizleyeceğim. Arkadaşlar kıyma çekerken onun videosunu da çekeceğim. Ben bir, bir üretici olarak nasıl bir emek sarf ettiğimizi hepiniz göreceksiniz Allah nasip ederse. Yani bu işi herkes yapıyor da ben farklıyım arkadaşlar. Şimdi herkes yapıyor, bu işi yapan çok. Ama emin olun benim emeğim çok farklı. Böyle günlük kımırt kımırt et doğrarım bu hayvanlarımıza. Sırf bu hayvanlarımız doysun, aç kalmasınlar. Ben kendim aç kalırım, bunları aç bırakmam. Yani öyle bir insanım. Bakınız. Ha siz de heveslenip de sakın et vermeyin, hastalandırırsınız. Onu başta belirteyim. Şimdi bana heveslenip et verirsiniz. Ha, et çok iyi yarar. Hem büyüğe hem anaya hem babaya. Yani et gerçekten çok faydalı. Ama yani dikkat edin, hastalandırmayın kıymetli kardeşlerim. Et verip de bu böyle kımırt kımırt doğrarım. Yavruları da çek Osman. Benim kameraman Osman sağ olsun. Bakınız, görüyor musunuz? Şimdi biraz sonra da inek memesini temizleyeceğim. Kıyma makinesine gideceğim. Kıyma çekeceğim. Onu da tek tek sizlere göstereceğim kısmet olursa. Dediğim gibi arkadaşlar defalarca video çektim. Defalarca yayınladığım halde yine sevgili kardeşlerim yavru fiyatları soruyorlar. İsmim Kadim Alıcı. Benim Sivas'ın Şarkışla ilçesinde Kangal Köpeği Üretim Çiftliğim var. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz kırk üç yirmi altı doksan altı. Yavrularımın tanesi on altı yıldır aynı rakama satıyorum. Gönderim masrafı size ait, siz kıymetli müşterilerime. kırk günlük yavrularımın tanesi iki bin liradan başlıyor. Ha, Nisan ayında zam getireceğim. Çünkü her şeye zam geldi. Ben henüz hala zam yapmadım.